Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bugün bir duyuru yapacağım. Bu ilk Roblox videom. Zaten bildiğiniz üzere kanala bakarsanız neyse. Bu duyurumda bu video güzel yorum yapan 3 kişiyi iki videomda sabitleyeceğim. Yani isimlerini yazacağım. Oraya koyacağım fotoğrafla. Bunlara özellikle çok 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 teşekkür edeceğim. Yazmayanlara da teşekkür edeceğim. Bunlara o kişilere farklı edeceğim. Ve ikinci diye bir söz söylememiştim ama Roblox'ta en çok Brookhaven'a girerim. Parkurlara az girerim. Çünkü siz belki sıkılabilirsiniz. Kulüp Roblox, Sphinx yerine falan girebilirim arkadaşlar. Bu videoları çekmeden de zaten ben Roblox oynuyordum. Bu yüzden biliyorum. Bir de Tycoon falan keşfedersem onu da yaparım. Videolarımda arkadaşım da olacak. Ama Toca Life'da olmayabilir. Roblox'ta olabilir. Ama sesini ben konuşturacağım. Söyleyeyim. Aa, senin sesine çok tanıdık geliyor diyebilirsiniz. Ama bazen gelecek tabii. Neyse, sizi çok seviyorum. Bay bay, uzatmayayım.